Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf yani L G S öğrencilerimizle birlikte İnkılap Tarihi dersi birinci dönem birinci yazılıya üçüncü videomuzla hazırlık çalışması yapacağız. İlk iki videoyu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Hatta bundan sonra yayınlayacağım üç dört tane daha videoyu da izleyin ki dört dörtlük hazırlanalım ve İnkılap Tarihi yazılarından yüksek notlar alalım. O videoları da kaçırmamak ve bildirimleri alabilmek için abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Soruları hazırlayan sosyal bilgiler nokta biz sitesine hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Kaynak olarak açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Mutlaka ziyaret edin. Hadi sözü uzatmayalım ve hemen yazılımıza başlayalım. Toplamda altı soru cevaplayacağız. Birinci soruyla başlıyorum. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden onun hangi kişilik özelliğine ulaşılabilir yazınız. Askeri ortaokulu bitirdiğim zaman merakım oldukça ileri gitmişti. Manastır Askeri İdadisi'nde matematik pek kolay geldi. Bununla uğraşmayı sürdürdüm. Ancak Fransızca'da geriydim. Öğretmen benimle çok uğraşmıyor, acı uyarılarda bulunuyordu. Bu uyarılar benim çok gücüme gitti. İlk ev izni zamanında çözüm aradım. iki üç ay gizlice Frerler Okulu'nun özel sınıfına devam ettim. Böylece okul derslerine oranla fazla derecede Fransızca öğrendim. Yani Mustafa Kemal burada Fransızcasını geliştirebilmek için kafaya o durumu takmış, ben başaracağım demiş, ekstra çalışmalar yapmış. Dolayısıyla buradan da Mustafa Kemal'in kararlı kişilik yapısına ait özellikleri görebiliyoruz. Sorumuzun cevabı kararlılık olacaktı. Geldik yazılımızın ikinci sorusuna. Buna göre Ziya Gökalp Mustafa Kemal'in hangi fikir akımından etkilenmesinde etkili olmuştur? Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında etkili olan kişilerin başında Ziya Gökalp gelmektedir. Ziya Gökalp eserlerinde milli kültürün korunmasının ve ülkenin çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarılmasının önemini vurgulamıştır. Dikkat ederseniz burada çizdiğim yer sorunun cevabına ulaşacağımız yer. Milli kültür o ülkenin yaşadığı milletle alakalı bir şeydir. Türk milliyetini savunmak Mustafa Kemal'in Ziya Gökalp'ten öğrendiği bir şeydir. Dolayısıyla Ziya Gökalp'i okuyan Mustafa Kemal Türkçülük akımını benimseyecektir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabı da Türkçülük olacaktır. Hemen geçiyoruz üçüncü sorumuza. Mustafa Kemal'in öngörülerinin gerçekleşmesi onun hangi kişilik özelliğini yansıtmaktadır? Büyük ihtimalle cevabı verdiniz ama hemen bakalım. Mustafa Kemal otuz bir Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmalarının tehlikelerini sezmişti. Subaylar arasında yayılan particilik düşüncesi orduda düzen ve disiplin bozulmasına neden olmuştu. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini belirtmişti. Bu nedenle ordunun siyasetten uzak durması gerektiği yönündeki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaşmıştı.
Nitekim, bakın buraya dikkat edin. Nitekim Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal'in öngörüleri gerçekleşmiş. Evet, sorumuzun cevabı geldi ve ordumuz büyük bir felaketle karşılaşmıştır. Yani Mustafa Kemal bir tahminde bulundu ve yaptığı tahmin tuttu. Dolayısıyla biz burada öngörülü de yazabiliriz ama daha doğrusu ileri görüşlülük olacaktır. İleri görüşlülük sorumuzun doğru cevabıdır. Ama aklınıza gelmezse de öngörü de yazılabilir. Bu da doğru kabul edilecektir. Peki geldik yazılımızın dördüncü sorusuna. Diyor ki hakkında bilgi verilen bu cephenin adını yazınız diyor. İtilaf Devletleri Birinci Dünya Savaşı'nı kısa sürede bitirmek, Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak ve burada belki en önemli ipucu aklınıza gelebilecek yer Rusya'ya yardım göndermek ve henüz savaşa girmemiş Balkan devletlerini kendi taraflarına çekmek amacıyla bu cepheyi açmışlardır. Arkadaşlar Rusya'ya yardım götürülen, Osmanlı'yı da savaş dışı bırakmak istenen cephe tabii ki de Çanakkale cephesidir. Sorumuzun cevabı Çanakkale cephesi olacaktı. Geldik yazılımızın beşinci sorusuna. Diyor ki Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hükümet haberleşmesi dışında telsiz, telgraf ve kabloların denetimi İtilaf Devletleri'nin eline geçecektir maddesiyle İtilaf Devletleri Osmanlı'nın hangi imkanlarını kontrol altına almak istemiştir? Bir kere zaten bizim telsiz telgrafımızı kesiyorlarsa iletişim ve haberleşmeyi önlemek istemişlerdir. İletişim ya da haberleşme diyebilirsiniz. Peki bunu neden yapıyorlar? Halkın örgütlenmemesi için. Bakın nedenini soracak olursa halkın örgütlenmemesi için. Çünkü halk Mondros'u duyarsa birbirine haber verir ve direnişe başlardı. Dolayısıyla onu önlemek için de telsizimize, telgrafımıza, tüm iletişim hatlarımıza el koyuyorlar. İletişim ve haberleşme imkanlarımızı kontrol altına almışlar. Geldik yazılımızın altıncı sorusuna. Kuvayi Milliye'nin e, yerel halkın kurduğu bölgesel ve direniş birlikleri olduğunu söyledi. Kuvayi Milliye'nin kurulma gerekçelerini yazınız. Hatırlarsanız Mondros Ateşkes Antlaşması'nda ne denilmişti? İtilaflar bize bir madde imzalatmışlardı. Osmanlı orduları terhis edilecektir. Bakın Osmanlı orduları terhis edilecek maddesi imzalatılmıştı. Peki terhis etmek ne demekti? Dağıtmak demekti. Yani evine gönderiyorlar Osmanlı ordumuzu. E peki ordumuz kalmayınca biz nasıl vatanı savunacağız? İşte ordu yoksa ma yapacağımız şey belli. Halk yapar bu işi. Kuvayi Milliye kurulur. İşte kurulma gerekçelerinden bir tanesi Mondros'la birlikte ordularımızın dağıtılmasıdır.
İkinci bence en önemli gerekçe halkın bağımsız yaşama isteğidir. Bağımsız yaşama isteği. Çünkü biz hiçbir zaman esareti kabul etmeyen bir milletiz. Mondros'u da itiraz ediyoruz ve sonrasında da kendi birliklerimizi kurup direnişe geçiyoruz. İşte bunlar Kuvayi Milliye'nin kurulma gerekçeleri olarak yazılabilir sevgili arkadaşlar. altı soruyu tamamladık ve yazılı çalışmamızı burada bitirmiş oluyoruz. Hiç merak etmeyin, bundan sonra da yazılı çalışmalarımız devam edecek. Bence önceki yayınladıklarımı da e, izleyin ki güzel bir tekrar olsun ve bundan sonraki yayınladıklarımla da birlikte hem konuları pekiştirmiş hem de yazılılara güzel bir şekilde dört dörtlük bir şekilde hazırlanmış olursunuz. Peki siz bu yazılıdan kaç aldınız? Yorumlarınızı hepinizin bekliyorum. İnşallah hem L G S çalışmalarınız güzel gider hem de bu yazılı döneminden yüksek notlar alırsınız diyerek artık videomuzu tamamlayabiliriz. Bana destek olmak ve videolarımı kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Videolarımı beğenip paylaşarak da bana desteğinizi sürdürebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yazılarınızda başarılar.